Merhaba Anime Days Türkiye takipçileri, Anime Days Türkiye kanalına hoş geldiniz. Naruto animesi tarihteki en iyi shounen animelerden biri olarak görülen inanılmaz ünlü bir anime serisidir. Uzun yıllar ekranda olsa da birçok cevapsız soruyu da geride bırakmıştır. Tabii ki bir eser her şeyi anlatmamalı ama en azından listemizdeki bazı maddelerin arkasındaki gerçeği öğrenmek güzel olabilirdi. Naruto'nun yanıtlanmamış en büyük gizemlerini derlediğimiz videomuza hoş geldiniz. Umarım videomuzdan keyif alırsınız. İyi seyirler. Hashirama tam da hayalini kurduğu Konoha'yı oluşturmaya başlamışken genç yaşta vefat etti. Ama bunun nasıl olduğu asla açıklanmadı. Tarihin en büyük ninjalarından biri olarak onu alaşağı edebilecek biri olması pek de olasılı bir durum değil. Özellikle de en büyük rakibi Madara'yı çoktan düşürdüğü için. Böyle biri olmuş olsaydı eğer kesinlikle önemli bir figür olacağı için onun hakkında bolca bilgi sahibi olabileceğimizi düşünüyorum. Başka bir olasılık da hastalık nedeniyle vefat etmesi ya da yıllar önce Madara ile olan savaşından sonra kalan yaralarından dolayı vefat etmiş olabilir. Belki de yenileme yetenekleri ömrünü kısaltmış olabilir. Her ne olduysa olsun asla tam olarak açıklanmadı. Bu da arkasında büyük bir gizemi geride bıraktı. Konohagakure'yi kuran iki klandan biri olan Senju klanı şu anda pasif bir klan. Bu kadar güçlü bir klanın şu anda ne halt yediği hakkında hiçbir fikrimiz yok. Tsunade'den başka herhangi bir üyesi var mı onu dahi öğrenemedik. Naruto evreni içinde bu kadar önemli olan Senju klanına ne oldu diyen bir Allah'ın kulu dahi yok. Peki ne oldu? Tarihin tozlu raflarında olan Senju klanı hakkında binlerce teori olsa da bilmiyoruz. Konohagakure'nin temel klanlarından birinin katledilen Uchiha klanından görünüşte daha az sayıda hayatta kalan üye ile varoluştan kaybolması oldukça büyük bir belirsizlik. Bu konuya değinilseydi güzel olurdu. Kim bilir, belki de Senju klanı köyün bir köşesinde arazi çevirip tarım yapıp hayvan besliyorlardır. Akatsuki üyelerinin yüzükleri başta inanılmaz derecede önemli olması gerekiyordu. Orochimaru organizasyondan yüzüklerden biriyle ayrıldığında yüzüğe ayrıca vurgu yapıldı. Yüzük kurtarılamadıkça değiştirilemezler. Deidara yüzüğün takılı olduğu kolunu kaybettiğinde kolundan çok yüzüğü geri almakla ilgilendi. Ancak yüzükler asla açıklanmayan nedenlerle hızla önemsiz bir hale getirildi. Obito pozisyonunu alması için Sasori'nin yüzüğüne ihtiyaç duydu. Ancak başa geçtikten sonra Yüzüklerin pek de bir önemi kalmadı. Konan'la dövüşünden sonra Obito cübbesiyle birlikte yüzüğünü fırlattı. Başlarda neden bu kadar önemli bir konu gibi üzerinde duruldu ve daha sonrasında neden bu kadar değersiz bir konuya geldi bilmiyorum. Kuyruklu canavarları şeytani heykele mühürlemede rolleri olduğuna dair ipuçları verilse de asla net bir bilgi verilmedi. Bu da arkasında büyük bir gizemi geride bıraktı. Naruto'nun çocukluğu çok anlamsız. Annesi köyün en büyük silahını içinde taşırken babası bir Hokage'ydi. Efsanevi Sanninlerden Jiraiya ise vaftiz babası. Yani bütün ebeveynleri köydeki en önemli insanlardı. Lakin Naruto'yu kimse büyütmedi. Bir daireye yerleştirildi ve tek başına yaşam mücadelesi verdi. Kurama'nın taşıyıcısı olarak kötü bir çocukluk geçirdi ve genellikle mutsuz bir yaşam sürdü. Bunların hepsi çok üzücü ama hiç de mantıklı değil. Kurama, Konoha'nın en büyük silahlarından birisi. Neden Naruto'nun denetimsiz olarak büyümesine izin verilsin? Naruto'nun bu kadar kin ve öfkeyle karşı karşıya kaldığı bir durumda Konoha'ya karşı olması hiç de şaşırtıcı bir durum olmazdı. Neden böyle bir durum şansa bırakılsın? Bu çocuk tek başına nasıl büyüdü? Saçma ve gizemini koruyan bir durum. Belki de Hiruzen'in kontrolünde Naruto'yu büyüten birisi olmuştur. Böyle bir durumda bu Naruto için çok önemli bir konu olacağı için bu karakteri bolca görürdük. Gerçekten düşünüldüğünde saçma ve mantıksız bir konu. Asla bu gizemi öğrenemedik ve öğrenemeyeceğiz. Sasuke serinin bir bölümünden sonra Şahinleri kullanmaya başladı. Bu tarz hayvanları kullanmak için anlaşma yapılması gerektiğini gayet açık bir şekilde biliyoruz. Lakin Sasuke'nin Şahinlerle nasıl anlaşma yaptığına dair hiçbir bilgimiz yok. Bir hayvanı çağırmak diğer teknikler gibi değildir. Bir hayvanla yapılan anlaşma kanla imzalanmış bir sözleşme gerektirir. Sasuke'nin Orochimaru'dan uzaklaşıp yılanı bırakıp Şahin kullanması çok güzel bir durum. Çünkü Şahin yılanı yer. Bu da düşünülmüş ince bir ayrıntı, lakin nasıl? Nasıl oldu da Sasuke Şahinlerle anlaşabildi? Onları nerede ve nasıl buldu? Hikayenin bir kısmında Kakashi'nin yerini Yamato aldı. Bu takım yedi için en başından olması gereken bir durum olduğunu düşünüyorum. Çünkü Yamato kuyruklu canavarları kontrol edebilecek bir güce sahip. Öyleyse neden Yamato en başından takım yedinin sorumlusu olmadı? Eğitimsiz bir durumda olan ve çevresinden çokça kin gören Naruto'nun kontrolünü kaybetmesi hiç de şaşırtıcı bir durum olmazdı. Lakin burada köyün en güçlü silahı Naruto'yu düşünmek yerine Sasuke'yi düşünüp Sharingan olduğu için Kakashi'yi seçti.
Çünkü Sasuke'ye bunu öğretebilecek tek kişi Kakashi'ydi. Ne olursa olsun Yamato gibi bir ninja varken Naruto şansa bırakılmamalıydı ve takım yedinin lideri Yamato olmalıydı. Muhtemelen Kishimoto seriyi kurgularken Yamato karakterini oluşturmadı. Ama en azından daha sonra buna bir kılıf oluşturmalıydı. Çünkü bu durum hikayede bir kopukluğa ve anlamsızlığa neden oluyor. Arkadaşlar, bugün Naruto'daki gizemlerden altı tanesini konuştuk. Siz de kendinize göre saçma bulduğunuz veya gizemli bulduğunuz konuları aşağı yorum yapmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. D C sunucumuza gelmek isterseniz linki yorumlara ve açıklama kısmına bırakıyorum. Görüşmek üzere, bay bay.